Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yepyeni bir videoyla sizlerleyiz. Arkadaşlar bugün sizlerle gördüğünüz gibi yepyeni bir videodayız. Ee, çok saçma bir cümle oldu. Arkadaşlar bugün sizlerle Brezilya Bridge'i nasıl yapılır onu göstereceğim. Arkadaşlar ilk öncelikle yani daha başlayalım. Kanala abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Eğer bin abone olduğumda haftanın üç gün canlı yayın, beş günde video gelecek. Yani normalde kaç haftada kaç video atıyoruz?
İki günde bir.
İki günde bir video atıyoruz. Yani haftada kaç ediyor? Hafta yedi gün olduğuna göre iki, üç video, dört video falan atıyoruz işte. Bundan dolayı da işte e, size bunu öğreteceğiz. Yani bunu öğreteceğiz dedim. Daha çok video gelecek. E, abone ol tuşuna basın ya. O zaman hadi başlayalım. Şimdi arkadaşlar e, renginizi yani çok fazla renk alın böyle. Nasıl desem bir, iki, üç, dört, beş, altı diye böyle bir sürü renk alın ve dört bloğa indirin. Hepsini böyle sıralarsanız daha uygun olur bu arada sizin için. Ben böyle sıralayacağım hemen videoda. Ee, şuraya çıktık. Şurayı da bir yaparsak. Mesela arkadaşlar ilk öncelikle başlıyoruz. Arkadaşlar crosshair'ımız böyle istediğiniz gibi olabilir. Yani ama çizgili olursa daha avantajlı. Bakın arkadaşlar. Şimdi böyle C'ye basmamıza hiç yani gerek de olur, olmazsa da olur. Şimdi arkadaşlar e, havadasınız. Shift'e basmıyoruz. Görüyorsunuz shift yok. Şöyle. Ay yanlışlıkla Windows'a tıkladım bu arada. Şöyle şurayı denk getiriyorsunuz hemen. Şu çizgiyi denk getiriyorsunuz ve Shift'e bastınız. Bastığınız anda S'ye basılı tutarak A D A D yapıyorsunuz ve bir anda çıkıyorsunuz. Ve A, bu arada yüksek C P S yapmanız gerekiyor. Şöyle ben C P S'imi göstereyim. on altı on yedi C P S yapıyorum. Aynen ben.
Hayır kanka.
Arkadaşlar hemen gösteriyorum. Yüksek C P S lazım. Şöyle göstereyim. Bayağı fazla bir C P S yapıyorum. Şimdi A D tuşuna nasıl hakim olur? A ve D. Şimdi arkadaşlar bir bloğun üstüne geçip A D A D A D yapıyorsunuz. Sonra hazırsınız. Şöyle hazırlanıyorsunuz. Ve go. Ve gördüğünüz gibi bayağı bir blok gidiyorsunuz. Hatta ben şuralara da blok koyuyorum. Normalde böyle değil. Bu arada arkadaşlar yukarıya bridge yapamıyor, yap, yapmayı göstermiyorum. Yukarı bridge normalde şöyle bakın. Bakın normalde yukarı bridge yapabiliyorum. Daha da yaparım. Yukarı bridge yapmayacağız. Şimdi o zaman hadi başlayalım arkadaşlar yapmaya. Böyle yüksek C P S yaparsanız daha da iyi olur. Şöyle başlayalım. Bunu üç blok yaptık maalesef. Şuna bir geçelim. Gelişeceksiniz. Böyle böyle yaparak gelişebilirsiniz. Şöyle şunu bir ayarlarsak ayarladık. Yine üç blok yaptım. Bu sayılmaz. <laughs> Şöyle hemen şuraya geçtik. Arkadaşlar burada makro değilim. Mousecam videosu gelecek. Fakat şu an ben yapamadım. Arkadaşlar yeni bir çekilişteyiz. Bu çekilişin yani bu çekilişte de arkadaşlar e, çok iyi şeyler yapacağız. Bu arada sen kimsin? Buraya bak. E, benim önüme geçiyorsun. Şuradan devam edelim. Hemen ve arkadaşlar başlıyoruz hemen şuradan.
Ve bayağı bir blok yaptım işte. Şuradan hemen maviye geçelim. Ay ne oldu? Aa! Bir türlü olmadı. Şöyle hemen maviye geçelim. Şuradan devam ediyoruz. Hmm, hemen bunu da yaptık. Sarıya geçiyoruz hemen. Böyle böyle hızlı hızlı yaparak gelişeceksiniz. Şöyle hemen gösteriyorum. Şöyle bayağı fazla yapıyorum gördüğünüz gibi. Ama ben daha C P S abanmıyorum. Abansam güzel olacak. Arkadaşlar mesela makro diyenler olacak. Makro yapsak nasıl bir ses geleceğini şu an size göstereceğim. Zaten mouse sesim bepbelli geliyor. Bunu bir daha yapacağım bu arada. Bir blok yanlışlıkla koydum. Hemen bakın arkadaşlar. Makro kullanmıyorum zaten. Bunu da kanıtlayabilirim size mouse cam videosunda. Gördüğünüz gibi bunu da böyle yaptık. Böyle böyle çok iyi gelişebilirsiniz. Ve arkadaşlar makro diyenlere şöyle gelsin. Hemen beş dakikada bir makro yaptım. Ama gerisi merak etmeyin, yüklemedim. Ee, gel Semih. Arkadaşlar bizim bilgisayarımız <laughs> laptop ve biz böyle bir makro yapıyoruz.
Laptop.
Hemen başla. Bakın arkadaşlar bak, bak direkt makro kullandığın tespit edildi diyor.
<laughs> Arkadaşlar şu e, laptopun hani e, sağ tık ve sol tık var ya, şey on, on, onu ona basıyorum ben.
Gördüğünüz gibi. Aynen. Böyle bir makro olur.
Mahmut da sağ tığa basıyor.
Böyle bir makro olur işte. Biz makro değiliz. Bakın bu benim mouse'umun sesi. Ay Semih'in mouse. Yani mouse sesi. Semih sen tıkla. Bu da Semih'in mouse sesi. O zaman hadi şimdi e, biraz şölene geçelim.
Mük.
<laughs> Ben susmaya çalışıyorum Semih. Evet arkadaşlar. Geldik hemen. Şu an arkadaşlar ben
Oo.
ooo yaptım. Sonunda. Ay toba basmayacaktım. Neyse donmadı. Olmadı bu olmadı bu olmadı. Sebebi ise arkadaşlar yanlışlıkla fazladan bir blok koydum. Püh! Allah belanı versin ya.
Arkadaşlar bir oluyor bir olmuyor. Yani buna çalışarak yapacaksınız.
altı dakika oldu. Aynen çalışarak yapacaksınız. Biz daha çalışıyoruz. Hemen bakın çalışma alanımızı da göstereyim. Bir... Aa, bak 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 böyle yapıyoruz işte biz normalde de videoda heyecanlanıyorum. Böyle yapılmazmış ya. Ben normal on altı on yedi C P S'ime geri döneyim. Bu videoyu mousecam çekseydim keşke ya.
Ben dedim arkadaşlar Mahmut'a mousecam çek dedim.
Durun oluyor.
Yok hayır dedi.
Durun bir drag click'le çekeceğim. Olmuyormuş.
Drag daha fazla zor.
Daha zor. Hayır, drag click'le daha kolay. Senin mouse'un da zor. Benim, benim bir mouse'um var var ya, efsane drag click yapıyor.
Aynen.
Şöyle hemen ben butterfly yapıyorum bu arada. Ee,
Arkadaşlar bu arada benim mouse'umun ismi e, neydi bir dakika.
ekranda çıktı.
Ne, lan ekranı çıkarttı.
Kaç bakayım? Pro M G M G olmuş.
Aynen.
Ekranda çıktı zaten. Şöyle yapmak çok daha zor ya. Yan yan yapmak çok daha zor.
Aynen aynen.
Neyse biz hemen geçelim. Ben biraz sesini kısacağım. Şimdi görsel şölen değil.
Oha.
Ne oluyor lan?
Kes bitir artık.
Ya keseceğim zaten, merak etme.
Hadi Mahmut.